Windows Media Player'da müzik CD'lerini oynatmak. Öncelikle Media Player programını çalıştıralım. Başlat, Programlar, Donatılar, Eğlence, Windows Media Player seçenekleri tıklanarak program çalıştırılır. Sürücüye bir müzik CD'si yerleştirilir. Ekranın solunda bulunan Şimdi Çalınıyor tıklanır. Sonra sağ taraftaki listeden CD seçilir. Bu seçimle CD otomatik olarak çalmaya başlar. Müzik çalıyorken kontrol simgeleriyle kaydı denetleyebilirsiniz. Bu simgelerden Yürüt, seçili öğeyi yürütür. Duraklat, seçili öğeyi duraklatır. Bir öğe yürütülmediği sırada duraklatılmış veya durdurulmuş durumdayken duraklat düğmesi yürüt düğmesine dönüşür. Durdur, seçili öğenin yürütülmesini durdurur. Önceki, varsa bir önceki öğeyi yürütür. Sonraki, varsa bir sonraki öğeyi yürütür. Sessiz, sesi açar veya kapatır. Ses düzeyi, ses düzeyini denetler. Arama kaydırıcısı, öğeyi belli bir noktadan başlayarak yürütür. Arama kaydırıcısıyla şarkının ortalarına geçiş yapabilirsiniz.